Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün üzücü bir haberle karşınızdayım. Arkadaşlar lafa girmeden önce, konuya girmeden önce like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. 400 aboneye doğru yol alıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Pazar günü akşam benim hesabım kilitlendi arkadaşlar. Ben sağ köşeye koyarım şurada. Ya cidden hesabımızı kilitlediler. Bilmiyorum neden olduğunu bilmiyorum cidden. Yani pazar günü oyuna girip kupa kasacaktım arkadaşlar. Baktığım üzere hesabım yoktu. Kilitli, destek iletişime geç falan diyordu. Ben de geçtim. Kaç gün, 2 gündür uğraşıyorum, bir gündür uğraşıyorum. Cidden olmuyor. Ben de şöyle bir karar aldım. Arkadaşlar sizleri de yani üzdüm yani. Yani herkes diyor abi böyle böyle. Arkadaşlar sıfırdan başladım arkadaşlar. Ama kupa videoları şu anlık gelmeyecek. Yani kostüm aldığım videoları falan gelebilecek. 20.000 kupayı geçtiğimde kupa videolar geri gelecek. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu arada benim şu an hesabıma bir giriş yapayım. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Ben kulübe getirdim benim şimdiki hesabımı. Yani arkadaşlar bazılarının hesaplarını böyle çalıyorlar. Ya çalma değil arkadaşlar, kilitliyorlar. Çalmaya çalışıp kilitleniyor benim hesabım. Denedik arkadaşlar, ben önlemimi aldım. Artık benim hesabım çalınmayacak, sizlere söylüyorum. Arkadaşlar burada şuradan Brawl Pass'ten bir ikili bir şeyler var. Hem konuşayım hem de Brawl Pass'ten açayım. Arkadaşlar buradan ilk başta Brock geldi. Arkadaşlar ben yine o 50 bine kasacağım. Her gün kupa kasmaya çalışacağım. Cidden şöyle hemen destansı kostüm. Hemen boyu alayım. Şöyle 185 güç puanı. Arkadaşlar bu videoya sizlerden 50 like bekliyorum. Yani çok çok büyük bir rakam. Yani siz yaparsanız şöyle hemen açayım ödüllerimizi. Siz yaparsınız gençler. Ben sizlere güveniyorum. Arkadaşlar bu hesabımı daha çok geliştireceğim. Yani artık benim hesabım çalınmayacak. Haberiniz olsun. Şuradan 70 kredileri falan alayım. Bu karakterini alıp seviyesini yükselteceğiz sizlerle birlikte. Yani şuradan 70 kredi falan da alayım. 10 elmas. Arkadaşlar bu videoda sizlerden 50 like bekliyorum. Arkadaşlar sizlerin hesabı gitti mi önceden? Yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar hiç sıkıntı değil. Ya ben yine kasarım. Sıkıntı değil. O ileride. Kasarım. Şuradan hemen boğumuzu açtık. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada ücretsiz ya kupa düşük olan kupalara yani şey yaptılar. Rosa'yı şuradan seçmek istiyorum. Şuradan 20 elmas alacağım.
Şuradan 1095 buradan aldım. Ve şuradan hemen Rosa'yı da açmak istiyorum. Cidden Rosa'yı da açtık. Arkadaşlar cidden bu hesabı max diyeceğim. Ya ben yapacağım çok şeyler var. Bastım. Süper Ender savaşçı açılıyor. Dynamike mı? 8 bit mi? Ben Dynamike'ı tercih ediyorum. Ona da almasına az kalmış. Arkadaşlar 12 karakterimiz oldu şimdiden. Arkadaşlar şöyle boğumuzu max şöyle bir 2-3 seviye yaptım. Buradan ben boğuyu basacağım abi. Buradan boğuyu kaç seviye olursa olsun 7 seviye oldu ve aksesuarlar açıldı. Arkadaşlar bu videoyu da hasta hasta çekiyorum cidden. Bir like atarsanız sevinirim. 8 seviye oldu. 8 seviye yaptık. Ben şuradan koltuğumuzu da 7 seviye yapıp onları alırım video sonu. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna gelmeden önce güzel bir kostüm alarak videoyu bitireceğim. Evet. Dükkana giriyoruz. Buradan Ho Ho Bo'yu alacağım. Bunu farklı videoda alacaktım ama ben buradan Ho Ho Bo'yu almak istiyorum. Jack'i mi diyorsunuz? Bo'yu ben şu anlık alacağım. Şuradan 39 elmas vererek cidden Ho Ho Ho'yu Bo'yu aldık. Yani hesabımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Gün geçtikçe. Buradan Bo kostümümüz geldi. Şöyle burayı da SS alırız. Oo. Rozetini de verdi. Bir elmas kalmış. Onu hallederiz. Ho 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 boyu aldık. Buradan ben aksesuar olarak bunu alacağım. Ve ilk ücretsizmiş. Ben bunu vereceğim. Şu an boğumuzu seviyeye bastık ve şuradan da ben koltuğumuza şunu alalım. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.